<laughs> Bir dakika, hemen karar ver.
Ne yapıyorsun? Satıyorsun.
Hayatım sağ gösterip sol yapmasınlar, beni aşağı indirmesinler.
Bilmiyorum. Hadi kızım.
Canlarım.
Seviyor musun yüzmeyi, onu söyle.
<laughs>
Abi çok ikna edici.
Hayır. Sen dalış dalış.
Ne oluyor orada ya?
Böyle ikna edilir mi oğlum, böyle sallaya sallaya?
İkna olmuyor ki. Bu da bir şey mi karşı ikna oluyor?
İkna gücün çok kuvvetli.
İkna ol.
Makul bir şekilde konuşabilirsiniz. Batuhan'ın kararı aşağı yukarı belli. Sen ne düşünüyorsun?
Evet. İyi tamam.
İyi tamam yok.
<laughs> Evet tamam tamam.
İkna ol.
Baba düş. Aa, baba ne olur düş.
<laughs> Baba düş.
Ben anladım zaten.
Dalış eğitimi düş. Düş. Düş.
En baştan beri belliydi zaten.
Dalış eğitimi mi düşüyor?
Dalış eğitimi. Hayır. Dalış eğitimi seçtik. Babam dibe vuruyor. Dibe vuruyor demedi mi?
Baba söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır yok artık <laughs> söyleyecek bir şey.
Baba seni satmak istemezdim ama onunki daha çok alengirli.
Sattınız. Sattınız.
Daha alengirli mi? Peki. Hangisi?
Oh.
Bu. Peki. Seçtikleri bu.
Bize anlatırsın onun nasıl olduğunu, güzel mi?
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sizinle iftihar ediyoruz. Gerçekten çok güzelsiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten harikulade bir hatıraya ortak oldunuz. Bizim için çok önemliydi. Nefis bir gösteri seyrettik. Sizleri tanıdık, çok mutlu olduk.
Bizler de öyle.
Sizlere birer tane kitap hediye ediyorum. Vaziyet ne olursa olsun kitap her zaman en iyi dosttur. Ayrıca sizler adına...
Evet, bu kitap okumayı çok sever.
Efendim?
Kitap okumayı çok sever.
O zaman sana 2 kitap hediye ediyorum.
Olur.
Ayrıca birer tane de fidan dikiyoruz.
Çok.
10 numara 5 yıldız korusunda birer tane fidanınız olacak.
Tamam.
Dikili bir ağacınız olsun Seferihisar'da. Tamam mı? O halde seçimini de...
Ben açabilir miyim?
Efendim?
Ben açabilir miyim? Yok, aynı anda açalım.
Açabilirsin. 10'dan geriye sayacağız ve beraber açıyorsunuz, tamam mı?
10 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4, 4, 4. Atlayabilir miyim ben de?
Elbette atlayabilirsin.
Vallahi.